Merhabalar değerli öğrencilerim. Şimdi bu videomuzda da aslında bu Introducing Yourself yani Introducing'in devamı. E ancak hani ayrı ayrı vermek istedim ki hani şey olmasın, çok e, uzun ve karışık olmasın sizin adınıza. Şimdi bu videomuzda şunu yapacağız değerli öğrencilerim. Şunu öğreneceğiz. Şimdi belli başlı yapılan günlük rutinler vardır değil mi hayatta? İşte kalkmak, yemek yemek, bir şeyler içmek, işte işe gitmek, okula gitmek, neyse yani bu bir sürü yaptığımız şey. Günlük rutinlerimiz vardır. Haftalık rutinlerimiz vardır. Genel hayat rutinlerimiz vardır. Yapmamız gereken ev işleri vardır mesela. Şimdi bunları bize biri sordu. What do you do generally dedi. What is your typical day like dedi mesela. What do you do on the weekend dedi işte ya da what do you do in a day? Bir günde ne yaparsın tarzında herhangi bir soru sordu. Buna verebileceğimiz cevaplar. Daha doğrusu sizin verebileceğiniz uzun uzun cümlelerden ziyade kullanabileceğiniz fiillerden bahsedeceğim size ben burada. Şimdi bu fiilleri kullanırken tabii ki başa I, kendinizden bahsettiğiniz için I koyacaksınız. Kişiyi değiştirmezsiniz yani eğer başka birinden bahsetmeyecekseniz. Bunların sonuna zaman ekleyebilirsiniz. Mesela <clears throat> ne dersiniz? On Sunday dersiniz, on Monday dersiniz, on Tuesday işte salı günü, pazartesi günü, cumartesi, cuma günü vesaire vesaire. Ee, at ten dersiniz mesela saat onda, at eleven saat on birde dersiniz. Sadece sabah dersiniz in the morning, sadece gece dersiniz in the night. Yani bunların sonuna rahatlıkla zaman ekleyebilirsiniz. Mesela turn off the alarm demişim. Alarmı kapatmak. Ne yaptım? Uyanır uyanmaz en başta onu yaptım. Turn on the alarm dersem alarmı kurmak demiş oldum mesela. Pardon. Şöyle bir şey yapayım. Şu elimdekini bırakayım sizinle rahatça. Mesela turn off the alarm. Kapattım alarmı. Tam tersi set the alarm dediğimde alarmı kurmak demiş oldum. Sonrasında wake up ve get up var. Nedir wake up? Uyanmak yani gözümüzü açmak. Get up da kalkmak. Mesela bunların sonuna ne koyabiliriz? Wake up at ten, onda kalkarım. Get up at eight, işte sekizde kalkarım. Bunları ekleyebiliyoruz. Go to the bathroom, banyoya giderim. Wash face, yüz yıkarım. Wash hands, el yıkarım. Dry face, yani burada your diyor da o çok önemli değil, kişisel yapmayalım. Dry face, kurularım. Değil mi? Yüzümü kurularım. Shave, tıraş olurum. Brush teeth, diş fırçalamak, diş fırçalarım. Put on cream, krem sürmek. Put on cream my eyes. Put on cream my face. Put on cream my whole body. Şeyi söyleyebilirim, detay verebilirim. Exercise, exercise every day. Her gün işte egzersiz yaparım.
Take shower, take bath, duşa girerim. Get dressed, giyinirim. Yani ben böyle giyinirim diyorum ama bunlar hani genel olarak giyinmek yani aslında hani bunların mastar halleri. Comb hair, comb, saç taramak. Make bed, do bed, do da derler buna. Yatağı yapmak yani yatağı toplamak. Make breakfast, kahvaltı hazırlamak. Have breakfast, eat breakfast, take breakfast. Bunlar hep kahvaltı yapmak. Check text messages, check emails, check any messages. Herhangi bir mesajı, maili kontrol ediyorum. Put on makeup, makyaj yapmak. Put on perfume, parfüm sürmek. Drive to work. Drive to work yani aslında drive burada esas olan. Drive herhangi bir yere arabayla gitmek anlamı verir. Drive to work, işe sürmek yani. Drive to school, okula sürmek. Go to school, go to work, okula gitmek, işe gitmek. Study, çalışmak, ders çalışmak, derse girmek. Work, iş yapmak, çalışmak. Clean hands with hand sanitizer. El dezenfektanıyla ya da e, ıslak mendille elleri silmek. Have lunch, öğle yemeği yemek. Leave school, leave somewhere. Herhangi bir yerden ayrılmaktır leave. Leave school, okuldan ayrılmak. Get home, eve varmak. Wash hands, el yıkamak. Have a snack, atıştırmalık, atıştırmalık yemek. Play games, oyun oynamak. Read a book, kitap okumak. Take a nap, önemli, ezberlemeniz lazım. Take a nap, kısa e, şey yapmak, kestirme, kestirme yapmak yani kısa uyku. Do homework, ödev yapmak. Surf the net, internette gezinmek. Listen music, müzik dinlemek. Take out the garbage, take out, dışarı çıkarmak, çöpü çıkarmak. Throw the garbage ya da throw the trash, ne yapmak? Çöpü atmak. Sweep the driveway, yani evin önünü süpürmek aslında bu driveway dediğimiz. Ama sweep genel olarak süpürmek olduğu için sweep daha doğrusu. E, ev içinde kullanabiliriz. Yani sweep the floor, sweep the ground, yerleri temizlemek, silmek. Throw the trash dediğim gibi çöpü atmaktı. Wash the dishes, bulaşıkları yıkamak. Feed the cat, feed the dog, feed the fish, feed the bird. Evcil hayvanımızı beslemek. Go for a bike ride, go for a cycling, bisiklete çıkmak. Go to the gym, spor yapmak, spor merkezine gitmek. Meet up with friends, arkadaşlarla buluşmak. Do the shopping, alışveriş yapmak. Sweep the floor, yeri süpürmek, yeri temizlemek, yeri silmek. Mop the floor, yere mop yapmak. Clean the window, camı temizlemek. Water the plants, çiçekleri, daha doğrusu bitkileri sulamak. Clean the toilet, tuvaleti temizlemek.
Do the dusting, toz almak. Sadece dusting de diyebiliriz. Do the laundry, çamaşırları yıkamak. Hang out the clothes to dry, çamaşırları asmak. Hang out the clothes, hang out the laundry de diyebiliriz. Tidy up, düzenlemek. Vacuum, süpürge yapmak. Phone, telefon etmek. Text, mesaj atmak. Walk the dog, köpeği yürüyüşe çıkarmak, evcil hayvanımızı. Iron, ütü yapmak. Fold, katlamak. Wash, yıkamak. Mow the lawn, çimleri biçmek. Mow the grass, cut the grass, aynı şey. Turn on the sprinkles, fıskiyeyi açmak. Do the gardening, bahçecilik, bahçeyle uğraşmak. Go for a walk, yürüyüşe çıkmak. Take picture, resim çekmek. Cook dinner, akşam yemeğini pişirmek. Have dinner, akşam yemeğini yemek. Clean the table, masayı temizlemek. Set the table deseydi masayı kurmak olacaktı. Watch T V'yi biliyoruz. Read the news online. Nedir? Online haberleri okumak. Take a bath, banyo yapmak. Dry hair, saç kurutmak. Clip your nails, clip nails, tırnakları kesmek. File nails, törpülemek. Apply nail polish, oje sürmek. Lock the door, kilitlemek kapıyı. Unlock the door'da açmak. Set the alarm, turn on the alarm ya da alarmı kurmak. Turn off the light, ışıkları söndürmek. Turn on the light da açmak olur. Son olarak da fall asleep, uykuya dalmak, yani go to sleep. Bunun dışında ekstra olarak yaptığımız şeyler varsa da onları hobilerde, interestlerde size gösterdim. Bunların hepsini cümle içinde kullanıyorsunuz değerli öğrencilerim. Ödeviniz bu. Speaking. Konuşuyorsunuz. Kendinize sorular soruyorsunuz. Ben bunlardan hangilerini yapıyorum diye. Ve bunları cevaplandırıyorsunuz. Ve bu dersi bol bol tekrar ediyorsunuz. Hoşçakalın.